Sayın Başkan, Arzu Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar Can Bey, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Önce yeni kabine elbette ilk Çalışma Bakanı'na bakmışsınızdır diye düşünüyorum. Ne beklersiniz, ne olur ne biter diye. Bir yandan da hükümetin kendi çizgisi var elbette. Ne ne kadar değişir o da ayrı, onun şerhinde düşelim. Fakat bir yandan şimdi CHP MYK'da da sizlerle temasa geçmesi beklenen kurmaylar görevlendirildi. Genel Başkan Yardımcıları, orada da isimler görüyoruz. Bunların ilk teması az önce de ifade ettim, asgari ücrette. Ne zaman olacak asgari ücret zammı? Size gelen bir bilgi var mı? Bir duyum var mı? Bir de elbette her zaman sorduğum gibi beklentisi nedir işçilerin?
Şimdi tabii asgari ücret son derece önemli Türkiye'de. O nedenle dünyanın hiçbir ülkesinde olmadığı kadar çok gündem oluyor asgari ücret. Çünkü Türkiye bir asgari ücretler toplumu haline geldi Can Bey.
Evet.
Asgari ücret bütün dünyada sembolik bir ücretken Türkiye'de bir ortalama ücret çünkü. Çalışanların yarısından fazlası asgari ücretle hayatını sürdürmeye çalışıyor. Üniversite mezunu gençlerimizin bile yarısı Cumhurbaşkanlığı rakamlarına göre asgari ücretle çalışma hayatına başlıyor. Dolayısıyla çok önemli bir mesele her zaman söylediğimiz gibi ve özellikle Türkiye'nin son birkaç yıldır çok yüksek enflasyonlu bir sürece girmesi nedeniyle asgari ücret yıl ortasında güncellenmek durumunda kaldı. Geçen yıl ilk kez yıllar sonra Temmuz ayında biliyorsunuz asgari ücret revize edildi. DİSK olarak bizim önerimiz enflasyon tek haneli rakamlara düşene kadar asgari ücretin ve bütün ücretlerin yılda 4 kez güncellenmesi gerektiği. Geçen yıl biz Mart ayında özellikle asgari ücretin güncellenmesi için çağrılar yaptığımızda önce masadaki herkes yok olmaz aralığı bekleyeceğiz dedi. Ama Temmuz ayında masayı kurmak zorunda kaldılar ve yıllar sonra ilk kez yıl ortasında revize edildi. Çünkü gerçekten enflasyon Türkiye'de çok yüksek ve alım gücü giderek daha fazla düştü. Yani asgari ücrete %50'ler oranında tarihi artış diye lanse edilen artışlar bile daha bir bilemediğiniz 2 ay geçmeden uçup gidiyor ve alım gücü asgari ücretlinin ve bütün ücretlerin giderek daha fazla geriliyor. O nedenle asgari ücret önemli bir gündem. Tabii biz öncelikle burada söylemek istediğim ve altını çizmek istediğim şey bu durumu değiştirmek lazımdır. Bu kuşkusuz kısa vadeli bir hedef değildir ama Türkiye'nin bir asgari ücretler toplumu olmaktan kurtarılması ve Türkiye'de asgari ücretin deyim yerindeyse konu olmaktan çıkartılması lazım. Güncel duruma geldiğimizde de biraz önce siz söylediniz, işte yeni Çalışma Bakanı belli oldu. İlk temaslar asgari ücret ve bütün ücretler Temmuz ayında zaten biliyorsunuz memurların özellikle emeklilerin ücretlerinde de yeni düzenlemeler yapılacak ama o konuda da şunu ifade etmek isterim ki Çalışma Bakanı kim olduğunun ötesinde seçim öncesinde de hep söylediğimiz gibi mesele bu ülkenin tüm değerlerini üreten işçilerin, emekçilerin, çalışanların kendi hayatı hakkında, kendi ücreti hakkında, kendi sosyal hakları hakkında karar verebilmesi meselesidir.
Tabii.
Yani demokrasi meselesidir. O yüzden çalışma hayatında Tümüyle işlevsiz kılınan sosyal diyalog mekanizmalarının Ekonomik Sosyal Konsey gibi, Üçlü Danışma Kurulu gibi işler hale gelmesi ve çalışanların, işçilerin örgütlenmesinin önündeki engellerin, sendikalaşmanın önündeki engellerin kaldırılarak kendi hayatımız hakkında karar verebildiğimiz gerçek bir demokrasidir bizim açımızdan mesele. Yoksa Çalışma Bakanı'nın kim olduğu değil, bu mekanizmalar işlemediği sürece ve çalışanların ücretleri asgari ücret masasında hükümet ve işveren tarafından tek taraflı olarak belirlenmeye devam ettiği sürece o koltukta kimin oturduğunun, kimin gelip kimin gittiğinin çok fazla bir anlamı da olmuyor maalesef. Yani mesele bir demokrasi meselesi. Muhtemelen bu yıl yine henüz resmi olarak açıklanmasa da Temmuz ayında asgari ücret revize edilecek. Çünkü özellikle seçim döneminde Cumhurbaşkanı'nın, Çalışma Bakanı'nın, önceki Çalışma Bakanı'nın da bu konuda çeşitli açıklamaları olmuştu. Tabii bugün ayrıca enflasyon açıklandı biliyorsunuz.
Tabii.
Türkiye'de bütün ücretler TÜİK tarafından açıklanan resmi enflasyona göre belirleniyor. İşçilerin toplu sözleşmeleri, asgari ücret konusunda bir kriter, emekli aylıkları, memur aylıkları ve TÜİK aslında Türkiye'de en büyük ücret belirleyeni durumuna geldi. Ve bu enflasyonda, yani bugün açıklanan Mayıs ayı enflasyonunda TÜİK bir şey daha yaparak, bir uygulamaya daha imza atarak aslında enflasyon rakamlarını gerçeklikten daha fazla uzaklaştırdı.
Siz sepete ulaşabiliyor musunuz Arzu Hanım?
Biliyorsunuz
Kazandığınızda bir dava var.
Çünkü davayı kazanmamıza rağmen, Ankara İdare Mahkemesi'nin verdiği yargı kararına rağmen TÜİK hala da enflasyon sepetini bizimle de kamuoyuyla da paylaşmamakta ısrar ediyor. 400'den fazla kalemin olduğu enflasyon sepetini hala görmüyoruz. Ayrıca bu ay bir şey daha yaptı TÜİK. Biliyorsunuz doğalgaz faturaları hazine tarafından karşılandı ve Mayıs ayı enflasyonunu hesaplarken doğalgazı sıfır kabul ederek TÜİK, devlet tarafından yapılan bir gelir desteği, bir sübvansiyon olan bu uygulamayı enflasyon hesaplamasında gündeme getirerek aslında yapılan bu gelir desteğinin enflasyonu düşük göstererek çalışanların ücretlerinin daha düşük olmasına yol açarak gelir desteğini de sıfırlamış oldu.
Doğru.
Anlamsız hale getirmiş oldu. O yüzden 17 ayın en düşük enflasyonu diye bugün sunulan %40'ın altına yıllık enflasyonun gerilediği 39,5 diye açıkladılar. Aylık enflasyonu neredeyse 0,04 olarak açıklandı. Haziran enflasyonunda da bu etki devam edecek. Dolayısıyla 6 aylık enflasyon üzerinden Temmuz'da belirlenecek ücretler, işçilerin toplu sözleşmeleri, işçi ücretleri, emekli aylıkları, memur aylıkları hepsi olması gerekenden çok daha düşük belirlenmiş olacak. Asgari ücret belirlenirken de yine Temmuz'da revize edilirken bu rakamlar dikkate alınacak. Yine denecek ki enflasyona ezdirmedik çalışanları ama tabii TÜİK enflasyonu doğru ölçmüyor ki. Yani TÜİK sürekli olarak enflasyonu eksik ölçerek Aslında işçilerin, emekçilerin, emeklilerin, çalışanların sofrasındaki ekmeğin daha da küçülmesine yol açıyor. Böylesi bir ortamda bu çerçevede asgari ücretin Temmuz ayında revize edilmesi gündemde.
Son bir soru. Şimdi CHP'de MYK belli oldu. Az önce size soruyu sorarken de girizgahta bahsettim. Burada da görevlendirmeler var. Dolayısıyla sizle de muhatap olacaklar, görüş alışverişinde bulunacaklar önümüzdeki dönemde. Örneğin işçi sendikalarından STK ve meslek kuruluşlarıyla irtibattan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Hasan Efe Uyar oldu. Fakat yeni bir makam var CHP Genel Başkan Yardımcılık listesinde. Onun ismini vereyim çünkü burada gördüğümüz kadarıyla işverenler adına ilk kez bir görevlendirme yapılmış. İşveren örgütlerine de Lale Hanım, Lale Karabıyık atanmış. Bu yönüyle nasıl değerlendirirsiniz? İşçi sendikalarına ayrı bir kişi artık, bundan sonra işveren örgütlenmelerine ayrı bir kişi. Bu nasıl değerlendirilmeye muhtaç? Örgütlenme yapısı anlamında, sendika anlamında da sormuş olayım nasıl değerlendirdiğinizi.
Hem muhalefet partilerinin, aslında bütün siyasi partilerin hem de ülkeyi yönetmekle görevli olan iktidar partileri de dahil olmak üzere bütün siyasi partilerin özellikle çalışma hayatıyla, işçi sendikalarıyla, işveren örgütleriyle, diğer bütün toplumsal kesimlerle kurdukları ilişki son derece önemli. Biraz önce konuşmanın başında yaptığım demokrasi vurgusu da bu nedenle bizim için son derece yaşamsal. O nedenle özellikle işçi sendikalarıyla, çalışanların örgütleriyle, muhalefet örgütlerinin de kuracakları ilişkinin son derece önemli olduğunu düşünüyoruz biz. Çünkü Türkiye artık Can Bey hepimizin bildiği gibi bir ücretliler toplumu haline geldi. Yani Türkiye toplumunun 4'te 3'ü emeğiyle, ücretiyle hayatını sürdürüyor. Yani 1960'ların, 70'lerin Türkiye'sinde değiliz. O nedenle emek siyaseti, emekçilerin çalışma koşulları, yaşam koşulları, ülkede karar mekanizmalarına katılabilmesi, yani aslında emek siyaseti Türkiye'nin geleceğini belirlemesi açısından son derece önemli. O yüzden iktidarı, muhalefeti, bütün siyasi partilerin bu alanla kurduğu ilişki, bu ilişkilerin nasıl yürütüldüğü, nasıl görüş alışverişi yapılacağı ve ülkenin geleceği açısından nasıl bir yol izleneceği o nedenle önemli. Yani asgari ücretten işte sendikalaşmaya kadar çalışma hayatındaki bütün sorunlar, temel yapısal sorunların çözümüne dönük adımların atılması, bu konuda da bir ortak aklın yaratılması gerçekten önemli. O nedenle bizim için son derece kritik ve özellikle önümüzdeki günlerde işte asgari ücret belirlenecek, diğer ücretler yeniden düzenlenecek Temmuz ayı itibariyle ve Türkiye bir asgari ücretler toplumu haline geldi derken asgari ücretin önemini altını çizerken gerçekten milyonların meselesini konuşuyoruz. Deyim yerindeyse hep söylediğimiz gibi memleket meselesini konuşuyoruz. Çünkü gerçekten Türkiye'de müthiş bir gelir dağılımı adaletsizliği var, müthiş bir bölüşüm krizi var. Bunu değiştirecek. Yani biraz işte şu an ekranda da görüyorsunuz tezgahın başında çalışan milyonlarca işçinin, hepimizin çalışarak ürettiği toplam değerin hakça bölüşülebileceği bir ülke bizim temel meselemiz.
Tabii.
Asgari ücret de bunun çok temel araçlarından bir tanesi. O nedenle asgari ücretin alım gücünü korumak ve asgari ücreti bir işçinin ailesiyle birlikte geçinebileceği bir ücret olarak belirlemek, açlık sınırı, yoksulluk sınırı rakamlarını dikkate almak ki bugün biliyorsunuz açlık sınırının bile çok çok altında asgari ücret ve tüm ücretleri insanca yaşayabilecek bir düzeye yükseltmek açısından asgari ücret temel bir ölçü. O nedenle de önümüzdeki günlerde biz asgari ücretlerin, bütün çalışanların ürettiğimiz değerden aldığımız payı artırmak ve bu anlamda da karar mekanizmalarına katılabilmek açısından insanca yaşayacak bir asgari ücret ve bütün ücretlerin yükseltilmesi, güncellenmesi ve emeğin ürettiği değerden aldığı payı artırabilmek açısından bir mücadeleyi büyüteceğiz ve bu aslında tekrar altını çizmek isterim ki sadece asgari ücretlerin, onların ailesinin, çoluğunun, çocuğunun meselesi değil, bir memleket meselesidir ve onun için de memlekete sahip çıkmaya, emeğimize de sahip çıkmaya devam edeceğiz.
Arzu Hanım, çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için.